Herkese merhaba arkadaşlar, ben Grim Gamers'tan Anıl. FIFA on üç serimizin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle sesimde ve görüntüde düşüklükler olabilir. FIFA on üç için sırf yeni bir kayıt programı deniyorum. Ee, o yüzden bari, bazı sorunlar çıkabilir. FIFA'yı çekemiyordum çünkü sorun çıkartıyordu oyunu oynarken kullandığım video programları. Şimdi o çözüldü gibi gibi, hani o kadar kasmıyor en azından. Kassa bile hani ya bir deneriz en azından. Denediğim kadarıyla kasmıyordu. Ee, <laughs> Bu üçüncü bölümü iki kere çektim. Ee, biri az önceydi, oyun kendini kapattı. Bir tanesinde ise gri ekranda olmuş. Yani sadece sesim geliyor, oyunu tam kaydedememişim. Şimdi başlıyoruz. Evet, yeni kariyer açalım. Hem e, kariyer yaparken oyunu size göstermeye çalışacağım. Oyuncu önerileri diyelim, fa- farklı şeyler diyelim. Burada bir sürü e, lig var ama hangisini seçeceğiz? Yani ben İngiltere Ligi'nde oynamak istiyorum çünkü havası bir başka oluyor. Ama inanın ya böyle güçlü bir takım alıp da yardırmak istemiyorum açıkçası. Aston Villa, Villa, David Villa, Chelsea, Everton, Fulham, Liverpool, Liverpool'la aslında başlamıştık ama oynasam mı bilemiyorum. Manchester City yüz yirmi sekiz milyon euro yok ya. Aa, Newcastle United olabilir aslında. Spurs olabilir ama ben Newcastle United diyorum. Neredesin lan? Hah. Evet, başlayalım. Profesyonelde açalım. O kadar kasmaya gerek yok. İlk ya- ya- yarı uzunluğu dört dakika. Finansal tamam tamam. Ee, bu arada FIFA serisi uzun olacak bölümleri, böyle on yirmi dakika değil de daha da uzun olabilir. Son kadroları kullanalım. Bu off olsun. Avrupa kupaları da bakalım katılabiliyor muyuz? Katılıyoruz, evet. G grubuna düştük. Grubumuzda Newcastle, Luzern, Twente, Sligo diye takımlar var. Oldu mu? Aa fuck. Oldu mu? Ha, tamam. Evet. Ya kad gruptan çıkabilecek durumdayız bana sorarsanız. Anıl Murat Han. Evet. Türk olalım. Burada ayarlarınızı, burada giyim tarzı işte. Takım elbise seçeceğim. Takım elbise rengi gri olsun. Şey tonumuz e, Vücut tonumuz, deri tonumuz artık ne, skin neydi ya? Neyse unuttum. Yağlı, işte normal falan filan. Ee, yani niye ben bu kadar şey yaptım ki? Devam ya. Come on, hadi başlayalım. Oyunun seslerini açmadım yüzde doksan, lanet olsun yani. Ee, bu bölüm sadece benim seslerimi duyacaksınız. Kusura bakmayın. Belki oyunun içinden açılı açmayı mı unuttum yoksa direkt kendisinden mi? Çabuk çabuk yeni kariyer. Oradaki save'leri görme beni. Bak, Newcastle varmış zaten bende. Bakalım. Settings, game settings. Ee, hepsi full. Demek ki şeyden kıstım, karıştırıcıdan kıstım. Neyse bunları geçelim. Aa, bunları ben oynamıştım. Bunları normale çevirelim. Buradan ayarlardan şeyleri değiştirebiliyoruz işte şut has şeyi, hızı falan filan. Onları ben pro oynarken değiştirmiştim sinirlenip. Neyse ilerleyelim bakalım. Transfer sezonuna girelim. Ee, hedeflerimizi ilk bir alalım takımımızdan. Evet. Lig hedefimiz Avrupa Ligi'ne kalmak. Yani elemelerine kalmak. Onlara bakacağız. Domestic kupa. Domestic neydi? Uluslararası mı? Yok, uluslararası değildir lan. Yerel kupa da olabilir, bilmiyorum. Finale ulaş. Ee, Avrupa Ligi'nde kupayı kazan. Bu bayağı hardcore. Bize beşincilik yeterli olacaktır ama benim için yeterli olmayacaktır. O yüzden daha üst sıralara, Şampiyonlar Ligi'ne bile ulaşmayı düşünüyorum. Bakalım bize hangi mevki lazım? Kalecimize bakalım, yirmi dört yaşında, yetmiş dokuz gayet yeterli. Sağ bek yirmi beş yaşında, yetmiş altı gücü biraz az olsa da ileri, gelişeceğine inanıyorum. Bakalım Sant Santrafor. Stoper yirmi altı yaşında, yetmiş altı gücü yine idare eder. Coloccini otuz yaşında ama defansa bir bel kemiği bana sorarsanız lazım oluyor. Bu yüzden kalsın diyorum. Santon benim galiba buydu, e, bildiğim oyuncu. P E S'te gelişiyordu vallahi. P E S ara- o, sevmesem de P E S'i bir kere oynamıştım. E, menajer olarak hani ön yargımı kırayım bir oynayayım diye de bu bayağı uçuyordu. Bakalım burada nasıl bir şey. Ben Arfa işimizi götürür. Bu ne abi, direkt Fransızlar şey mi yapmış? Ele mi geçirmiş takımı? Bu yani orta sahamızın ortası gayet yeterli bana sorarsanız ama evet, evet, evet bulduk oyuncumuzu. Koşma gücü yetmiş dokuz. Bunu satıp yerine çok güzel kişiler alabiliriz. Ve Cisse ile Demba Ba var. Demba, Demba, Dem, Demba Ba. Nasıl deniliyor la bu? Demba. Ya Ba var. Dem, eh.
Neyse. Bu kadar da Amalfitano, Jamiroquai. O zaman belli alacağımız oyuncu solu satıp yerine bir oyuncu alacağız. Bu yüzden transfer listesine koyalım hemen. Transfer listesine ekledik, evet. Bakalım genç ve gelişebilecek oyuncular. Evet, evet, yirmi üç yaşında. Uzun, direkt kısa Loan'a bırakıyorum bunları. O elli mi? O bayağı rezilmiş. Evet ama Jamiroquai'yi koyalım buraya. Tamam, bu kadar yeter herhalde. Bunlara teklif gelirse gelir. Bakalım Vukic. Paris Saint-Germain istediğine göre bir şey vardır bence. Ama oynatmayacağım bir oyuncuya benziyor. Yani on dokuz yaşında olup da altmış beş güç şey bana sorarsanız çok çok az yani. Barcelona Rooney ile ilgileniyormuş. Geçelim bunları. Evet, Cisse'ye teklif geldi. Tabii ki de satmayacağım. Ba- Demba Ba ile Cisse çok güzel ikili oluşturabilir. Bana sorarsanız. Yani evet, evet, evet. Ya ben uluslararası şey bana o kadar sarmadı. Atmosfer yok ama göstermek amaçlı bir tane iş kabul edebilirim. Evet. Evet. Aston Villa'ya kiralıyoruz Dan Gosling'i. Tamam, bunu kiraladık. Bakalım Liverpool Higuain'le ilgileniyor sanırsam. Bakalım bakalım bakalım. Seni de verelim Derby Country'ye. County pardon. Evet. Tamam, bunları yaptık. İlk başta bir şeye takvimimize bakalım. Oh. Oh. Newcastle. Ay, Newcastle nereden çıkan? Tottenham, Chelsea, eee, Aston Villa ile başlıyor sezonumuz ve çok zorlu bir başlangıç. Bana sorarsanız o üç dört maçı, sonraki maçlara tam bakmadım. Onları geçersek önümüz açılabilir. Bayağı açılabilir hatta. O yüzden o maçları atlatmaya ba- bakacağım. O zaman şey yaparız. Ee, Bir tane hazırlık maçı oynamam. Tamam, bunları oynamayayım. Direkt simüle edeceğim. Direkt Tottenham maçıyla sezona başlayalım. O maçı oynayayım. Ondan sonra bölümü bitireyim. Sonraki bölümde Chelsea'yi oynarım. Aston Villa'yı oynamaya bana sorarsanız o kadar gerek yok ama yine de oynayabilirim. Oo, oh, ba güzel bir... Ben bu adama ne diyeyim ya? yüzde doksan yanlış okuyorumdur ismini. Bak bak bak. Dedim size bu oyuncuyu. Bakın Real Madrid hemen istedi, tabii ki de vermeyeceğim. Elden oyuncu kaçırmak istemiyorum. Arada yönetim kendi kendine satıyor. Yani.
Bakalım Augsburg'tu galiba bu. Evet. Bakalım bakalım, evet. Buraları hızlı geçmek istiyorum. Hiçbir sakatlık olmadan. Güzel, hiç sorun değil, beraberlik olmuş, şey olmuş. Evet, evet, ilk teklife satıyorum. Hiç bekleme aklımda yok açıkçası yani beş milyon euro gayet iyi bir fiyat. Sattığımıza göre bir tane L M yapalım ancak ge-, genç olmasını istiyorum. Maksimum yirmi iki yaşında bir tane sol kanat alalım. Eden Hazard, saygılar canım benim. Amin. Evet. Evet, evet. Munayn. Ayew, Ayew olabilir aslında bana sorarsanız. Bakalım Chamberlain. Bu da olabilir. Draxler de olur. Abi kimi alacağım bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Munayn. Yasin El Gansi. Maicon. Maicon. Ha, o değil. Mervan Çelik. Evet. Yani en aklıma yatan isim açıkçası Chamberlain oldu. yetmiş altı olduğuna bakmayın. Etkili olacağını güveniyorum. Daha yaşı on sekiz bir oyuncu. Yani çok çok katkıda bulunabilir. Bu arada bizim sattığımız oyuncunun parası bize eklenmemiş. Tam olarak satamadık. Daha oyuncu görüşme aşamasında. Evet, sattık şu anda. Eklendi dört milyon iki yüz bin. Onu ben şeye bırakmayı planlıyorum. E, devre arasına belli bir, e, pozisyonda eğer sorun çıkarsa devre arasına bırakacağım. O zaman o pozisyonu orada kapatırız. Şimdi bir oynayalım. Oynarken zaten, e, Tottenham maçında belli olur hangi bölgede eksiklikler var. E, bakalım kasma olmaz diye ümit, ümit ediyorum. Çünkü önceden olmadı. Eğer kasma olursa, e, kasma beş yıllık bu arada önermeye çalışın genç oyunculara. Eğer kasma olursa videoyu durdururum. E, maçtan sonra devam ettiririm artık. Yapacak bir şey yok yani. Evet. Oh, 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 oh. yedi, on yedi. Tamam, tamam. Demba Ba o zamana kadar iyileşebilecek potansiyelde. Evet. Chamberlain'i aldık. Geriye on milyon euro paramız kaldı. Güzel bir fiyat. Yine bir şeyler alabiliriz en azından devre arasında. Bu arada, e, simülasyonu durdurmaya çalıştım. Felç geçirdi. Evet. Hemen yerleştirelim mevkimize Chamberlain'i. Aa, Aa. Tamam, attık. İlerleyelim bakalım. Hemen Anita kim ya? Tabii ki de kiralayabilirsin.
Bakalım daha güçlü bir şekilde gelebilirler. Bize ileride e, katkı sağlayabilirler. Bakalım Avrupa Ligi'nde bilmem bir şey bilmem bir şey K oyuncumuz Demba Ba gözüküyor. Hiç belli olmaz. Bakarsınız hiç şey olmayan bir oyuncu patlama yaratır. Öyle güzellikleri de var FIFA'nın açıkçası. Evet, geçelim geçelim. Hadi. Swansea City'nin logosu mu değişmiş? Evet. Evet. Bu arada ha söylemeyi unuttum, ben buna bir yama attım. Oyunum orijinal ama yama orijinal hiç etkilemiyor. Aa, yamanın getirdikleri kramponla yüz yaması gayet güzelleştiriyor oyunu. Bir de scoreboard falan ekliyor. Eğer istek olursa e, atarım şeyden. Yorumlardan belirtirsiniz, koyarım. Evet, ilk maçımıza başlıyoruz. Newcastle Spurs maçı. Ben bu formamla oynamak istiyorum. Siz beyaz A A A karışır. O zaman kırmızı formaya beyaz forma oynayalım. Play match diyelim. Evet, kadromuz tamam. Tam güvenimiz tam. Evet, ilk maçımıza başlıyoruz. Sezona eğer güzel başlarsak devamı da güzel gelir. Hadi bakalım. Bu training ekranı. Burada maç başlamadan, maç yüklenmeden e, bazı alıştırmalar yapıyorsunuz. Geçiyorum. Yüklendi zaten. Kendi yeteneğinize bir katkısı olur mu? Hiçbir fikrim yok ama yani yapıyorsunuz sonuç olarak. Evet, Chamberlain'i görüyoruz burada. Yeni transferleri gösteriyor. Evet, başladık. Evet, hadi başarılar. Bu arada ayarları düşürdüğüm için ek- şey mi kararmış, bana mı öyle geliyor ya? Biraz kararmış gibi ama yine de idare eder. Evet. Şu ana kadar güzel gidiyorduk ya. Hocam bir verir misin? Bir şey deneyeceğim. Şaka. Şaka değil mi bu? Dakika beş. <coughs> Al işte. Çok güzel bir şekilde golümüzü yedik. Ee, bu arada grafik ayarlarını tam yapamamışım. Bir dakika bir dakika ya. Settings. Game setting. Ee, burada değildi la. Game brightness. Brightness'ı biraz açsak, beş yapsak ne olur? Biraz imanlı ol. Oha, bayağı ekrana tost makinesi oldu lan. Yok yok. Kontrastı biraz düşürürsek. Biraz daha az tost makinesi oldu yani. Neyse. Bir dahaki bölümde düzelteceğiz, ne yapalım. Tiote. Al işte. Gareth Bale'e vermeyin öyle toplar hacı. Coloccini. Helal olsun. Defansın bel kemiği olacaksın sen.
Çok güzel. Ver arapasını. Harika. Tek oyna. Harikasın. Yok, sen değilsin. Cisse baskı yapıyorum şu anda. Evet. Demba. Ba. Ba. Ne yapıyorsun lan? Ruh hastasına bak ya. Toptan kaçtı bildiğin. Tiote. Ben Arfa oynadı. Cisse harika döndü. Vur. Abi o nasıl bir vuruş? Abi sen ne yaptın? Hocam yani ne yaptın? O. Çok güzel geliyor Spurs. Yani. O. Güzel güzel güzel. Tiote ver lan. Tiote verdi. Arfa çek topu, tamam, boş alana ver. Böyle pas yapmaya çalışın. FIFA böyle çat çat ara paslarıyla gidilebilecek bir oyun değil. Zaten yapamazsınız. Bir yerden sonra alışırsınız yapsanız bile de. Evet, Cisse topu taşı ver. Ba Dembaba'ya vur. Hayır vur. Ha lan. Hadi be koçum be. Hadi lan. İndirirsin onu. Harikasın be. Demba. Al işte çekemedik. Dur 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 dur. Dur dur. Oh. G G. Gareth. Abi sen kim doksan dokuz yaptı bunu? Çok güzel. Çok güzel yerde aldın. Ben Arfa. Abi ona kaptırma istersen. Vur. Aha. Vur. <laughs> Adam geçemedi beni ya. Yere düştüm ya. Oh. Bu Defo çok sakat bir forvet. Yani ya forvetim olmasa emin olun bunu alırdım. Çünkü Tottenham'la oynamıştım. Böyle otuz maçta otuz beş golü falan vardı. Hayvandı yani bayağı. seksen iki gücü var ama hiç öyle göstermiyor. Chamberlain harika paslaştı. Abi oraya niye attın? Abi Chamberlain. Abi Chamberlain'i atacaktın ya. Hocam oldu mu bu şimdi? Bu oldu mu şimdi bu? Oldu mu? Bu oldu şimdi bu. İndir bunu. Harikasın be. Coloccini çok hoşuma gitti. Demba verdi. Cisse. Harika bir pas. Kabaye. Kabaye mi lan o? Evet, Kabaye. Harika. Oyna. Olmadı. Ver yukarı. Ben Arfa. Taylor. Ne yaptın la? Korner mi? Helal olsun. Kes. Harika.
Chamberlain yukarı oyna. Tiote. Abi bu ne, bombaladık ya. Bir gol olsun. Hadi be. Güzel. Yine baskılı oynadık ancak skor avantajı onlarda. Bu maçı iki bir yapmamız lazım. Yani böyle bir başlangıç yakışmaz bize. Abi. Boşta o mu var ya? Ne yapıyorsun? Sandro, Sandro saygılar. Ver bakayım sana topu. O bayağı fake yedim orada. Bayağı hardcore fake yani. Al önüne Santon. Çek yukarı ver. Çok güzel. Ya oyun bizim bizde yani oyun da. Adamlar bir geliyor tam geliyor yani. Sisse alırsın. Hadi be. Çarptı bize. Çarpmasa daha iyiydi. Yalnız bu oyunda da gri ekran hatası olursa ana bacı girerim ha. Daha çekmem yani baya. Hayır ya. Evet, tehlikeli olabilir Gareth Bale'ın ayağı. Çok hayvani kullanıyor Gareth Bale. Evet, tehlikeli baya yani. Yarar geçer. Affetmez. Hayır. Ya adamlar hani bir kere geliyor, geliyor. Geldiklerini hissettiriyorlar. Cisse bıraktı, Tiote bıraktı. Harika bir pas. Yapma be Chamberlain. Çekemedim ya. Ya hata yapıyoruz yapmasına. Harika bir pas. Chamberlain bırak. Cisse vur. Hadi. Hadi alıyoruz, alıyoruz. Hadi. Kabaye kes ortanı. Yatma be. Oğlum ne <laughs> yapıyorsunuz? Grup halinde şey mi, dans mı ne yapıyorsunuz lan? To ben plase yapmaya çalıştım, adam topu bacak arasından geçirdi ya. Baya baya hardcore'du yani. Ya orada belki de goldü o pozisyon. Hayır. Harika bir pas. Demba Ba gol! İşte bu be. İşte bu. İşte bu. Demba Ba'nın klasik sevincini yapalım da ayıp olmasın. Harika be. Helal olsun.
Adebayor ne yapıyorsun hacı? Vay, inanmış yani. Çok güzel, yetmiş ikinci dakika attacking oynama zamanı. Benim o kadar oyuncu değiştirme kanım yoktur ama yine bir değiştirebilirim duruma göre seksenlerde. Harika. Al Cisse. Ya! Al Kabaye. Bırak. Al Kabaye. Ya! Hocam. Al topu, al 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 al. Pres pres pres. Harikasın be. Harikasın. Harika. Nereye kestin hocam? Neyse, Chamberlain'e düştü en azından. Yok, çok kötü bir tercihti. Şu adamın gücü yetmiş altı yani. Şut gücü ne olabilir ki de şut çektim ya. Baya saçmaydı bu. Oo! Hocam, o adamı geçsem şeydi ha, goldü o. Yani Sandro da bayağı tipsizmiş ha. Boyu da kısaymış. Taylor. Ne oldu lan? Ya ultra attacking, ultra attacking, ultra. Evet. Hayır. Şaka. Şaka. Tamam. Çok güzel. Santon. Çok güzel. Chamberlain. Santon. Za fake. Tiote. Kabaye. Cisse. Vur. Gol! İşte bu. İşte bu. Forvet attı, deşiyor, geçiyor. Doks, dakika seksen dokuz. Dakika seksen dokuz. Yardı Cisse orayı. Yardı. Harika. Aa, top bendeymiş. Ben de içeriye bakıyordum orta keser diye. Ben Arfa. Kabaye boş alanı gördü. Boşaldı. Ya boş alanı bo boş. Bir plase. Hadi be, sıyırdı. Girmezdi gerçi ama salladım. İşte bu, ilk maçımızı yeniyoruz. Görüntü inanılmaz kötü de olsa maçı alıyoruz. Gerçekten güzeldi. Chamberlain bana kalsa güzel oynadı yani. Kötü değildi. Daha yaşı on sekiz, çok daha iyi olacağına inanıyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kime? Hayır, seni vermem ben. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenmeyi, devamı için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.